Hoş geldin evladım.
Hoş gördük hanım.
Bu halin ne böyle?
Bir şey değil. Bu gece burada Zeliş'le kalsan olur mu? Benim bir işim var, sonra geri geleceğim.
Olur, olur.
Hasan dayı haber edeyim mi? İster misin?
Yo, ben söylerim, ne olacak?
İyi. Kızım. Zeliş'im. Kuzum benim.
Hayırdır komutanım?
Bırak bu komutanım işlerini.
Sen iyi misin?
İyi değilim. Mahur'u vurdular.
Ne?
Evet. İşler karıştı Nevzat kardeş. Bundan sonra bir başımayım. Sen de bak başın çaresine.
Öyle şey mi olur?
Olur. Ben ne diyorsam uzatma.
Olmaz öyle şey. Biz seninle belki dağlarda savaşmadık ama bu şehir dediğin de dağlardan beter. Sen beni bırakmadın, ben de seni bırakmam.
Ben bir başımayım. Yakma sen de kendini. Bu işin ucunda ölüm var. Haydi.
Ölümden bunca zaman korkmadık da şimdi mi korkacağız? Ya senin başına bir şey gelirse? Ben kendime adam diyebilir miyim o zaman?
Dersin. Dersin. Sözümü dinle. Bu karşıdakiler gözü kararttı kardeş. Hadi eyvallah.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Bir Köroğlu, bir Ayvaz çullanırız üstüne şerefsizlerin.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama önce Zeliş'i koruma altına almamız lazım.
Ben ararım şimdi hemen bir iki arkadaşımı. Gelirler sen gelene kadar nöbet tutarlar burada.
Sağlamlar mı bari?
Öldü ölürler.
Eyvallah. Atla.
Bakın, her an bir baskına uğrayabiliriz. Manyağın biri peşimizde. Nefes aldırmayın, kuş uçurmayın. Tamam mı? Hadi. Sen kal. Gel.
Nasıl Mahur yenge, iyi mi?
O ne biçim laf lan? Yenge neymiş?
Ben görmedim mi sanıyorsun komutanım?
Ne gördün Nevzat?
Her baktığında buzdağları eriyordu Mahur'a.
Yanlış görmüşsün.
Aşık olmak ayıp mı be komutanım?
Bize ayıp kardeş. Bize ayıp. Benim yüzümden kanlar içinde kaldı kız. Hep bana zarar veriyorlar. Hep sevdiklerime saldırıyorlar. Kurşun yarasından daha beter bir şey bu. Parça pinçik olaydı da mağrur halde görmeseydim.
Sorarız hesabını komutanım. Yeter ki Mahur iyi olsun.
Olacak. Ama iyi olsun olmasın. Baş üstünde baş bırakmayacağım.